Salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevla Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hafız meded. Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Kur'an'a قالوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Bu Lut kavmini, Lut Aleyhisselam'ı ve ailesini bunlar temiz insanlardır demişler. Bunları sizin memleketten, oturduğunuz şehirden kovun, çıkarın diyor. Bunu söyleyen demek ki temizliği sevmeyen pis insanlardır. Yani bazen insan bir şey söyleniyor da üzülüyor. Yok, kötü insandan söz gelirse sana şereftir. Bunlar temiz insan, kovun diyor. Biz pisiz, biz necasetiz diye biz öyle istemeyiz, temizlik, memizlik istemeyiz. Bizim şeyimiz pislikten başka bir şey değil. Bu insanlar bize uymaz. O nasıl, hangisiyle olmak ister insan? Temiz insanla mı, kötüyle mi? Bir de kabahat, temizlik. Yani bu, onun için bazı insanlar, çoğu insan birisi kendisine kötü dese, şey yapsa, doğru yolda olduğu halde üzülür. Üzülmeye gerek yok. Sen iyisin, Allah yolundasın, Peygamber Efendimizin ümmetisin. Ona sevin. Onlar kim olursa olsun üzülme. Sen doğru yoldasın. Onlarla beraber, bu bizden beraberdir deyip de onların yaptıklarını, istediklerini yaparsan bir esas o vakit senin işin olmaz, senin işin iyi olmaz. Sen iyilerle ol, kötülerin sevdiklerini hiç umurun olmasın. Arap şair diyor, İzâ câetke Ma manası ve kötüden, kötü insandan bana ayıp söylenen bir söz varsa o benim için şereftir. Benim için iyidir. İyi ki ben onlarla aynı değilim diye. Bunlar ben farklıyım diye Allah'a şükretmen lazım. Bu büyük bir nimettir ki temizi bilip temizlerle olmak, pislerden uzak durmak. Din, İslam dini temizlik dinidir. Bütün peygamberler de İslam'dır. Hepsi İslam dediği Allah Azze ve Celle'nin dinidir. Onun için onlar temiz oldukları için istenmediler. Onun için siz temiz olun, Allah'la beraber olun ki Allah bu nimeti daim etsin. Büyük bir nimettir. Şeyh Baba devamlı misal verirdi ki bu hayvan fare, sıçan deriz. Lağımın içinde dolaşır. Hiçbir şey olmaz ona. Lağımdan kalkıp lop diye atlar lağımın içine, yüzer, gider, yer içer. Onun içinde. Ona başkaları, temiz insanlar da orada bir şey yapsa hastalıktan hemen ölür. Ama kötü hastalığı yayan bir hayvan orada memnun, orada yaşar. Onun için siz şey olmayın, sıçanlar gibi olmayın, aslanlar gibi olun. Allah hepimize temiz hayat versin. Pislerden uzak duralım inşallah. Necasetlerden uzak duralım. Cenabetlerden uzak duralım. Ve minallah tevfik. El Fatiha.